Nezdinde şube başkanları, kıymetli çalışma arkadaşlarımız, genel sekreterimiz, heyeti, danışmanlarımız, genel müdürlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, meclis üyesi arkadaşlarım, bize eşlik eden, on binlerce çalışanımız adına eşlik eden bütün yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı bir vesileyle bir aradayız. Umarım hep böyle hayırlı vesilelerle bir arada olmayı başarabiliriz. Açıkçası önemli bir zaman diliminde görev yapıyoruz. Baktığımızda biz aslında görevi devralan ve uzun yıllardır görev yapan bir siyasi süreçten sonra görevi devralan farklı bir siyasi dönemin başlangıcıyla birlikte herkesin negatif beklentileri yükselttiği bir ortamda ortaya koyduğu kültürle, ortaya koyduğu ortam ile, yarattığı atmosfer ile beklentileri boşa çıkartan ve yakışanı yapan bir yönetim olmanın bu uzlaşı ve bir arada çalışma esas işinin, amacının milletine hizmet olduğunu hissettiren her iki tarafa da, hem belediyemizde çalıştığım arkadaşlarıma hem buradaki sendikal süreçleri yöneten Hak İş'e, Konfederasyon ve onun diğer şube başkanlarına, sendik iş kolları başkanlarına yürekten teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılına doğru ilerliyoruz. Her günümüz aslında çok daha büyük mücadelelerle devam etmek zorunda. Biz milletine hizmet etme konusunda taahhütte bulunmuş insanlarız. Kamusal hizmeti önde duran insanlarız, bireyleriz. Dolayısıyla her şeyden önce eşitlik ve adaleti sağlamak vazgeçilmez prensiplerimiz olmalıdır. Zaten Cumhuriyet yönetimi demek de budur. Herkesin kanun karşısında eşit olması önemlidir, şarttır ama yetmeyeceğini de hepimiz biliriz. Vatandaşların erişebileceği imkanları, o fırsat eşitliğini sunamaz isek, yönetimin adının Cumhuriyet olmasının bir anlamı kalmaz.
Kanunların adaletin eşit olmasını sağlaması, hayatın adil olması çok önemli bir kavramdır. Ben kamu hizmeti yaptığım süreç içerisinde çalışanımıza da milletimize de bu cennet vatan Türkiye'nin evlatları milleti gözüyle baktığım için ruh halimde, insana bakışımda zerre ayırt edici hiçbir unsur yok. Hepsine eşit gözle bakmayı, kendi dünyamda onlarla bu şekilde konuşabilmeyi kendine sorumluluk, vazife kabul etmiş ama aynı zamanda bunu da içselleştirmiş, dünya görüşü olarak da, bünye olarak da, ruh hali olarak da bunu yaşayan bir insanım. Dolayısıyla her şeyi de dert edinirim. Yani temeline erişmeden önce genele bakarak neredeyiz ve neyi sağlamalıyız, neyi düzeltmeliyiz kapsamında süreçleri analiz etmeyi kendime bir yönetici sorumlu olarak gözetir, ortaya koyar ve bu konuda kafayı yorarız. Bugün aslında ülkemizde nüfusun neredeyse %10'unun aslında ülke zenginliğinin %70'inin sahibi olduğunu düşündüğümüzde aslında işimizin ne kadar zor olduğunu hep beraber hesaplamamız gerekir. Dolayısıyla eşitlik ilkesini temelden başlayıp düzeltme konusunda yoğun çaba göstermemiz şarttır. Nüfusumuzun %50'si ise bu ülke zenginliğinin sadece ve sadece %4'üne sahiptir. Bu çarpıcı boyut aslında sürece bakışımızın da mücadelemizin de temelini oluşturmalıdır. Dolayısıyla adalet nasıl bir adalettir, kimin adaletidir, neyin adaletidir hep beraber sorgulamamız ve bu düzeni o şekilde de rehabilite etmemiz şarttır. Türkiye'miz ne yazık ki şu anda böyle. Yani Türkiye'de servetin %70'i neredeyse sadece 8,5 milyon insanın elinde. Neredeyse 43 milyon insan ise sadece bu ülkenin, bu cennet vatanın nimetlerinin %4'ünün sahibi. %4'üne sahip. Dolayısıyla bu adaletsizliği, bu eşitsizliği gidermemiz şart. Tabii bu bir tercih meselesi. Nasıl bir tercih yaptığınız kıymetli. Yani topyekün eşitlik kavramı içerisinde 85 milyon insanımızı mı dert ediyoruz? Ona dönük mü uğraşıyoruz? Yoksa sadece dönem dönem küçük zümreleri ya da belli grupları mı dert edinen bir yönetim anlayışına sahibiz?
Dolayısıyla ülkenin yönetimsel tercihleri aslında bu manzaraları ve bu istatistikleri önümüze koyar. Dünyanın her yerinde az kazananlar, çok kazananlar vardır ve bu böyledir. Yani bunu zaten engelleyemezsiniz. Ama önemli olan bunların arasındaki farkın düzeyini makul seviyelere çekmektir. Örneğin bazı ülkelerde %10'luk en çok kazanan %10'luk gelirin sahibi olan bölüm ile diğer %50'lik kesim arasındaki gelir farkı arasındaki seviye 7 kat civarında. Bu ise tam bu oran bizde ise tam 23 kat. Yani %10'luk kesimin elde ettiği gelir ile az kazanan %50'lik kesimin elde ettiği gelir arasındaki fark gelişmiş bazı ülkelerde 7 kat iken bizde 23 kat. Dolayısıyla Türkiye'mizde %50'lik kesimin cebine giren her 1 liranın karşılığında en çok kazanan %10'luk kesimin cebine 23 lira giriyor aynı anda. Ve her yıl aslında zenginleşme bu %10'luk kesimde 23 kat büyürken ne yazık ki %10'luk, %50'lik kesimdeki fakirleşme de 23 kat derinleşerek aşağı doğru iniyor. Bu gidişatı durdurmadığımız sürece ülkemizdeki güçlenmeyi, ülkemizdeki zenginleşmeyi tarif edemeyiz değerli hemşehrilerim, kıymetli dostlarım, değerli yol arkadaşlarım. Bunlar önemli meselelerdir. Dolayısıyla ben buna suyun yönünü değiştirmek olarak da tarifliyorum. Millet mutluluk nedir, refah nedir, huzur nedir? Bunu kavrayabilmeli ve bu yolda ortak akılla süreci tedavi etmeliyiz ve tamir etmeliyiz. Bu gidişatı durduracak kaynağın aslında dağılımındaki adaleti sağlayacak en büyük güç nedir biliyor musunuz? Aslında emeğin gücüdür, çalışanların gücüdür. Bu süreç orada tedavi edilmeye, tamir edilmeye başlar ve memleketin aslında tamamına yayılması mümkün olur. İşçilerin, ücretlilerin, dar gelirlilerin paylaşımdaki adaleti sağlamak, onların refah düzeyini arttırmak, onların imkanlarını geliştirmek, yaşam içerisindeki belli konularda elde ettikleri bazı imkanlar ile aradaki uçurumları kapatmakla ülkenin refah düzeyini düzeltebilir ve az önce söylediğim o uçurumları ortadan kaldırabilirsiniz. Dolayısıyla siz çalışanlarımızın, emekçi, alın teri üreten insanlarımızın gücü önemlidir ve ben tam da işte bu gücü çok önemsiyorum. Ve bu karşılıklı konuşmayla, emeğin hakkını vererek, alın terinin hakkını vererek, bunu hiçbir zeminle özdeşleştirmeden, herkesin yaşam ile görüşleri vardır, ideolojileri vardır, siyasetle ilgili bakışı vardır. Ama unutmayalım ki aslında biz burada milletin iktidarı için çalışıyoruz. Bir siyasi mensubiyetin, siyasi kişiliğin, siyasi bir bireyin ya da siyasi bir partinin iktidarı için değil, milletin iktidarı için çalışıyoruz. Dolayısıyla biz gücümüzü bu kavramla ortaklaştırmalı, beraber düşünmeli ve milletin refah düzeyini yukarıya nasıl taşırızı hep birlikte dert edinip çözümler oluşturma konusunda gayret sarf etmeliyiz. O bakımdan gerçekten 3,5 yıl önce İstanbul belli karakterleri ortaya koymalı dediğimizde birinci sıraya İstanbul adil bir şehir olacak taahhüdüyle yola çıkmıştık. Adalet çok önemli. Adil olmak çok önemli. Ailede adalet başlar, sokakta, caddede, mahallede, kurumlarda devam eder. Hasılı bütün ülkeye yayılır ve bu bir adalet kavramının topyekün var olmasını sağlar. Hedeflediğimiz tabii adaletin <clears throat> en önemli boyutlarından birini de elbette sosyal adalet oluşturuyor. Sosyal adalet kavramı önemli ve burada elbette sendikalar çok önemli. Sendikalar sosyal adalete dayalı eşitlikçi bir toplum düzeninin kurulması konusundaki en önemli araçtır. Zaten endüstriyel ilişkilerde sendikaların tanımı ve tarifi tektir ve nettir. Adı ne olursa olsun, kendi içerisindeki ideolojik boyutu ve bakışı ne olursa olsun, sosyal adaleti sağlama konusundaki yolculuğu en önemli kavramıdır. Dolayısıyla Sendikalaşma hareketlerine her zaman çok değer vermişimdir ve eşitsizliklerin ortadan kaldırılması hususunda kendi içerisindeki özgür ve bağımsız ortamların sağlanmasında asla taraf olmadan mevcut endüstriyel ilişkilerin en çağdaş bir biçimde yürütülmesi ve yönetilmesi hususunda 8,5 yılı aşkın kamu hizmetinde bulunan bir belediye başkanı olarak çok özenli davranmışımdır, adil olmaya gayret etmişimdir ve hiç kimsenin hakkını, hiçbir kurumun hakkını çiğnetmeden süreç yönetmeye gayret etmişimdir. Büyükşehir Belediye'miz açısından vazgeçilmez unsurlardan olan sendikaların kurumsal çalışma hayatını en düzenli şekilde yönetmenin, yürütmenin özenini gösterdik, göstermeye devam edeceğiz. O anlamda yetki alanımızdaki siyasal, ekonomik ve sosyal bir kısım varsa engelleri kaldırmaya, sendikalaşmayı da bu anlamda desteklemeyi mutlak ön sıraya oturtmuşuzdur. Sendikalarla ilişkiyi de ben endüstriyel ilişkiler kavramı adı altında sadece toplu iş sözleşmelerini müzakere eden işveren ya da o işveren kurumunun başındaki insan olarak bu müzakereyi ortaya koyma sürecinden ibaret hiç görmedik, görmeyeceğiz. Çok daha kapsamlı, hatta sürekli iletişim mekanizmasının kurulduğu bir kapsamı önceleyen ve bu mekanizmanın hayata geçmesini önemli gören bir kurum olduk. Bu konuda az önce saydığım bütün yöneticilerimiz, özellikle endüstriyel ilişkiler boyutunda bulunan değerli danışmanım Yiğit Bey'den başlayıp diğer hocamıza Ali Bey'e ve bütün ekip arkadaşlarına, iştiraklerdeki süreçleri yöneten arkadaşlarım Ertan Bey'den genel müdürlerine, genel sekreterimizden bütün kurumun üst düzey yöneticilerine ve katkı sunan siyasi yol arkadaşlarıma, meclis üyesi arkadaşlarıma varıncaya kadar sürece bu bağlamda bütüncül baktık ve bakmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla sendikalarla birlikte ortak akıl geliştirmeyi ve örnek çözümler üretmeyi önemsedik. Geldiğimiz noktada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin işçilerinin tam %92'si sendikal sözleşme kapsamında çalıştığını belirtmek isterim.
20 iş kolundan, çalışma hayatındaki 20 iş kolundan Büyükşehir Belediye'mizde 13'ü bünyesinde barındırıyor. Bu önemli bir orandır. Yani aslında iddialı bir biçimde Türkiye'yi sendikal anlamda temsil eden en güçlü kurum olduğumuzun altını çizmek isterim. O bakımdan burada attığımız ve atacağımız her adım, benden başlayarak bütün yönetici yol arkadaşlarıma ve bütün çalışma arkadaşlarıma ve onları temsil eden sendikalardaki şube başkanlarından iş kolları ile ilgili sendika başkanlarına ve konfederasyon başkanlarına varıncaya kadar hepimizin temel sorumluluğu burada endüstriyel ilişkilerle ilgili yaptığımız her adımın ülkemizi ilgilendirdiğini ve memleket adına bir örnek teşkil ettiğini unutmamamız gerekir. Bu organizasyonda 14 yetkili sendika ile 38 toplu iş sözleşmesini yönettiğimizi bilmenizi isterim. 3,5 yılda 39 ayda 39 toplu iş sözleşmesine imza attık. 65 ek protokolü karşılıklı işbirliğiyle hayata geçirdik. Bunlar önemli sayılar. Ve az önce söylediğim şeyi lütfen unutmayınız. Bir yönetim değişikliği yaşadık. Bir siyasi değişim var oldu. Ben her siyasi değişimin depremlerini, her siyasi değişimin oradan buradan şuradan fark etmez, çatışmalarını ve çarpışmalarını bu ülke genelinde analiz etmiş, geçmişteki yüksek lisansım içerisinde de bunu insan kaynakları master'ımda okumuş, tahlil etmiş, hocalarımla tartışmış bir insan olarak söylüyorum ki, değişim olmadan bile bu kadar düzenli ve düzeyli yönetim az görülür. O bakımdan tekrar emeği geçen her tarafa, her arkadaşıma yürekten teşekkür ediyorum. 39 iş sözleşmesinin 21'i ilk defa bizim dönemimizde örgütlenen iş yerleriyle imzalandı. Bu da önemli. Yani bu 39 iş sözleşmesinin 21'i ilk defa bizim dönemimizde bir toplu iş sözleşmesine evrildi. Tüm çalışanların %57'ye yakını ilk defa bizim dönemimizde toplu iş sözleşmesinden yararlanma şansına sahip oldu. %57'si büyük bir oran. Yani sendikal yaşama, emek, iş gücü hakkına, endüstriyel ilişkiler temelinde kurumsal bir yapıya bürünmesine ne kadar yakın ve sıcak davrandığımızı, ne kadar demokrat davrandığımızı, ne kadar eşitlikçi ve adil bir kurum olma gayreti içerisinde olduğumuzu bu sayılarla size aktarmak istedim.
2022 yılı içerisinde 13 toplu iş sözleşmesi ve 42 ek protokol ile 50 bin çalışanı ilgilendiren imzalar attık. 50 bin. Kur artışından ve az önce Mahmut Başkanımızın da ifade ettiği gibi ülkenin genel ekonomik zorluklarından etkilenen yüksek enflasyonu görünce ve yüksek enflasyon, ben tabii ki belediye başkanlığım döneminde kamu hizmetinde bulunmuş, iş gücüyle ilişkiyi kamusal zeminde yönetmiş bir insanım ama ben tabiri caizse doğdum doğalı işveren bir babanın yanında işçilik de yapmış. Yani babasının iş yerinde ilk sigortalı olarak iş yaşamına başlamış ama sonra Bağkurlu olarak işveren boyutuna geçmiş. İş yaşamında da binlerce insana iş imkanı sağlamış bir kişi olarak bu hakkın böylesi yüksek enflasyon döneminde tedavi edilmeden, rehabilite edilmeden bir yılın sonunu bekleyerek ya ne yapalım elimizde bir sözleşme var onu bekleyeceğiz demeden tam aksine süreci bu şekilde yorumlamadan 6 aylık süreç içerisinde rehabilite ederek ek sözleşme yapıp artışlar yeniden düzenlenmiştir. Bu iki konuda da sendikalarla el sıkışarak yürütülmesinde her iki tarafın da memnuniyet içerisinde olması, huzur içerisinde olması önemliydi. Doğrudan hizmet alımı kapsamında çalışan KYK statüsünde 40 bin personelin yol ve yemek ücretlerini de insani seviyelere taşıdık. İş sözleşmesi yetki davası devam eden, bu da önemli bir husustur. Başkanımız da söyledi. 15 bin çalışanın da mağdur olmaması için gereken hassasiyeti göstermiş olmamız, dediğim gibi sözleşme böyle diyor, zamanı var demeksizin ya da davalar sürüyor demeksizin çalışanını düşünen bir yönetim olmanın şu an gerçekten manevi olarak huzurunu ve gururunu yaşıyorum. Bu ağır kriz koşullarında kamu bankalarından, millete ait kamu bankalarından tek bir kuruş kredi almadan bir belediye olarak çalışanların koşullarını iyileştirmek adına elinden geleni yapmanın da hem keyfini hem gururunu yaşıyorum. Ben 86 bin çalışanımı ister en tepesindeki yöneticisi olsun, ister sokakta emeğiyle o caddeyi kaldırımı süpüren kardeşim olsun, yüzüne baktığımda kafamı öne eğmeyecek bir yönetici olmayı kendime çok önemli görürüm.
Kafamı yere eğmeden onun yüzüne gururla bakarak onun hakkını koruyan bir yönetici olduğunu hissettiren bir belediye başkanı olmak benim şu koltukta belki de en memnun olacağım anlardan birini bana yaşatmak demektir. O bakımdan çok önemli adımlar atıyoruz, atmaya da devam edeceğiz. Çünkü İstanbul'un ne kadar önemli hizmetler beklediğini biliyoruz. İstanbul'da israfı engelleyen, tasarrufu önceleyen, milletin hakkını koruyan, çalışanın da hakkını koruyan bir yönetim olarak kamu kaynaklarının en iyi şekilde kullanıldığı ve vatandaş için kullanıldığı, sadece bir kesim, bir avuç insan için değil, millet için kullanıldığı bir süreci var etme konusunda da kararlı bir biçimde yolumuza devam ediyoruz. Yeni yönetim anlayışımız budur. Modelimiz budur. Bu keyfi, gururu birlikte var etmenin, sizlerle beraber var etmenin, bütün çalışma arkadaşlarımla beraber. Yani bu işin asla ve asla tek bir kahramanı, asla ve asla sadece bir yönetici zümresi kahramandır değil, 86 bin kişilik kahramanlık mücadelesi olduğunu da bilen kapsayıcı bir yönetici olduğumu hepinizle paylaşayım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 16 milyon İstanbulluya en iyi şekilde hizmet vermeye devam edecek. Sayın Başkan da ifade ettiği gibi zor koşullarda dayanışma ve ortak akılla hizmetlerin aksamayacağı bir model bularak süreçleri tedavi etmek ya da bir aksama var ise bunu da mutlaka giderme konusunda karşılıklı samimi duyguları masaya yatırıp gerçek rakamlar üzerinden hesaplara bakıp el sıkışmayı ana prensip olarak ortaya koyup vatandaşların da hizmetlerini aksamaması hususunu önceleyen bir yönetici kavramıyla sürece karşılıklı bir biçimde konfederasyonumuzla devam etmenin de keyfini belirtiyor. Tekrar her iki tarafa da teşekkür ediyorum. Dolayısıyla yöneticisiyle, çalışanıyla vatandaşa karşı sorumluluğumuzun aynı olduğunu unutmamakta hem sendika açısından hem kurum açısından önemli bir karakterdir. Bu büyük ve onurlu sorumluluğu birlikte paylaşan tüm sevgili çalışanlarımıza ve sendika temsilcilerine, yöneticilerine teşekkür ediyorum. Karşılıklı el sıkışarak gönül rızasıyla akdettiğimiz toplu iş sözleşmelerimiz ve protokollerimiz şehrimize, dolayısıyla güzel memleketimize, bu cennet vatana ve bu cennet vatan Türkiye'mizin güzel evlatlarına hayırlı uğurlu olsun. Bizler Cumhuriyet'in önümüze koyduğu eşitlik ve adalet idealine yürekten inanan insanlarız. Bu eşitlik ve adaleti bizler burada var ettiğimiz sürece sizin eşitlik ve adalet üzerine yuvalarınızda çocuklarınıza anlatacak çok güzel hikayeleriniz olacak.
Çok şey istemiyoruz. Gerçekten bu güzel ülkenin tüm yüklerini hep birlikte omuzlamayı, bütün nimetlerini de kardeşçe paylaşmayı önemsiyoruz. Bütün emeğimiz, bütün gayretimiz bunun içindir. Gerçekten 100. yılına erişmek üzere olduğumuz memleketimizin, cumhuriyetimizin daha eşit, daha adil, daha özgür, daha mutlu bir ülkede yaşama kararlılığına adım atma konusunda hep birlikte ortaya koyacağımız adımların hep birlikte başarmaya doğru da gideceğine inanıyorum. Başaracağız çünkü istediğimiz şey birimiz için, kendimiz için değil, hepimiz içindir. Bu duygularla tekrar emeğe geçen bütün yol arkadaşlarıma, bütün çalışma arkadaşlarıma, sendikaların değerli temsilcilerine, iş kollarının değerli başkanlarına ve Federasyon Başkanı Sayın Mahmut Arslan'a, Hak İş'e yürekten teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Efendim, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Şimdi sözleşmede de yazdığı şekliyle şeref tanıkları Hak İş Konfederasyonu ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına sözleşmemizi imza altına şu an itibariyle alıyorlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli misafirlerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye'miz ve Hak İş Konfederasyonu arasında toplu iş sözleşmesi an itibarıyla imza altına alınmıştır. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sözleşmeler gördüğünüz gibi mutlu bir şekilde gülümseyen yüzler eşliğinde bir hatıra fotoğrafıyla ölümsüzleşiyor. Çok teşekkür ediyoruz. Hak İş Konfederasyonu Mahmut Aslan bir hediye takdim edecek İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza.
Ben bir koleksiyon Sufi Vakfı diye. Böyle zor zamanlarda içe yolculuğa da ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Onun için ben bunu Hak İş adına takdim ediyorum.
Manevi huzur. Çok naziksiniz. Sağ olun.
Efendim, şimdi bir hatıra fotoğrafı için Sayın Sendika Şube Başkanlarını, Genel Sekreterimiz, Yönetim Kurulu Başkanları ve şirket Genel Müdürlerimizi lütfen sahnemize hatıra fotoğrafı için davet ediyoruz. Buyurun. Evet, bu tarafa gelebilirsiniz. Arka sağ sol müsait. Şu kürsünün önüne doğru gelebilirsiniz.
Efendim fotoğrafçı arkadaşımız elini kaldırdı. Fotoğrafımızı şu an çekiyoruz. Alkışlar emeği geçen herkes için gelsin. Toplu iş sözleşmemiz hayırlı uğurlu olsun efendim.